Serkan Arslankaya'nın şöyle bir sorusu var. Hocam merhabalar. Ben yıllardır amatör olarak elektronik müzikle uğraşıyorum. Birkaç ay öncesine kadar vokal olmak pek de aklımda yoktu. Arkadaşlarım ve özellikle annemin ısrarı üzerine YouTube'da kanal açtım. Orada karaoke'ler paylaşmaya karar verdim. Baktım ki karaoke tonlar bana uygun değil. Ben de kendi altyapılarımı kendim hazırlayayım dedim. Bu defa altyapıları hangi tonda yazacağım bilemedim. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Kendi tonumu nasıl bulabilirim? Piyano eğitimi almaya başladım. Henüz 2 ay oldu. Sevgili Serkan, bu konuda şu an için yapabileceğim pek fazla bir şey yok. Eskiden karaoke programlarında +1, +2, +3, +4 diye diye deneye deneye kendi tonlarınızı bulabiliyordunuz. Şu an ne yapabiliyorsunuz bilmiyorum. Ama internet üzerindeki videolar zaten sıradan standart bir tondadır. Ve siz onun üzerine okuduğunuz zaman ya uyar ya uymaz. Bu tamamen tesadüflere kalır. En güzeli aslında bilgisayarınızda bir programa indirin. Karaoke programları var. Oradan tek tek kendi tonunuza uyana kadar değiştirmeyi deneyin. Ya da müzisyen olun, bu işi daha da öğrenin. 5-10 sene sonra zaten bütün tonlarınızı kendiniz buluyor hale geleceksiniz. 5-10 seneye bile kalmayabilir. Gitar seviyeniz yükselirse mesela 2 senede de bunları çözebilirsiniz.